Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, bu videomda bazı meslek dallarına karşı ön yargıdan bahsedeceğim sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ön yargı nedir? Ön yargılar atomu parçalamaktan zordur demiş birisi. Çok doğru söz söylemiş. Şimdi ben şöyle bir örnek vereyim. Ben sanat işleri yapmaya istediğimi bahsettiğimde anneme, annemin kurmuş olduğu cümle şu oldu bana. Onlar çok değişik ilişkiler yaşıyorlar. Ee, işte o ilişkiler yaşamak doğru değil dedi. Ben dedim senin ilişkiden kastın ne? Sen okulda tiyatro yapan, müzik korosunda olan sen değil miydin? Sen de onların yaptığı işleri yapmadın mı dedim. O zaman bana bunun cevabını veremedi. Şimdi kendisi güya sınıf öğretmeni, emekli, okulda müzik yapmış, tiyatro yapmış, koreograflık yapmış ama bunları paraya çevirmek adına, kendi adına hiçbir şey yapmamış ve e, sanat işi yapanlara karşı da dil uzatıyor. Diyor ki onlar değişik ilişkiler yaşıyorlar diyor. Ben diyorum ki ilişki yaşamanın mesleği yoktur. Bugün işçi de ilişki yaşar, memur da ilişki yaşar, ondan sonra iş adamı da ilişki yaşar, iş kadını da ilişki yaşar, esnaf da ilişki yaşar. Ondan sonra e, değişik kişiler de ilişkiler yaşar. E, mesela bana şunu söylemişti annem İstanbul'a geldiğinde. Sırf benim güya doğru düzgün işler yapmak adınaymış. Bana diyor ki evlere temizliğe git diyor. Bakınız, evlere temizliğe git diyor. Yanlış anlamayın sevgili arkadaşlar. Herkes hayatta işçidir, emekçidir. Benim gözümde öyledir. Herkesin yaşamış olduğu ilişkiler kendilerini ilgilendirir. İnsanların ilişkilerine çok saygılıyım ve insanların hiçbir zaman hayatım boyunca özel hayatlarını konuşmak zorunda hissetmedim kendimi. Ben size şunu söyleyeyim. Annem benim güya işte namuslu olmam adına e, temizlik işlerine gitmemi önerdi. Ama temizlik işlerine gidenlerin de e, diğer insanlar gibi tacize uğradığından habersiz önerdi. Yani sanki tacize uğrayanlar sadece sanat camiası içerisindeki insanlardır, spor camiası içerisindeki insanlardır ya da siyaset camiası içerisindeki insanlardır. Sanki bunların dışındaki meslek dallarında insanlar, memurlar tacize uğramaz, işçiler tacize uğramaz ee, ya da eve giden temiz e, insanlar tacize uğramaz gibi bir fikir vermeye çalıştı. Aslında annemin görmediği bir e, arka perde vardı. Taciz her yerde vardır. Bugün sokakta yürürsünüz, taciz her yerde vardır. Taciz devlet dairesindeki bir memura da yapılır. Taciz e, okulda çalışan bir öğretmene de yapılır. Taciz e, sokakta yürüyen bir insana da yapılır. Taciz oyunculuk yapana da yapılır eğer amaç tacizse. Taciz sporcuya da yapılır. Taciz siyasetçiye de yapılır. Taciz herkesin ortak mevzusudur. Ve her yerde insanlar ilişkiler yaşarlar. İlişkileri sadece sanat camiası içerisindekiler, değişik ilişkileri sadece sanat camiası içerisindekiler ya da e, spor camiası içerisindeki ilişkiler e, ya da siyaset camiasındaki insanlar yaşamaz. Değişik ilişkileri bugün toplumun her kesiminden insanlar yaşar. Köyde bile insanlar değişik ilişkiler yaşarlar. Bunlar bilinmez, bunlar gün yüzüne çıkmaz. Bakın sevgili arkadaşlar, ben bilimsel konuşuyorum. Bir araştırma yapmışlar. En fazla ensest ilişki nerede çıkıyor biliyor musunuz? Köylerde çıkıyor. Sizin o, o insanların gitmediği, bir şeyler yapmadığı yerlerde e, en fazla ensest ilişkilerin bilimsel olarak, bana inanmıyorsanız açın Google'a sorun, köylerde çıktığı ortaya çıkıyor. Şimdi annemin bu konuşmasından dolayı ben dedim ki sen çok yazık sana. Seni cahilliğinle e, şey yapıyorum, e, kınıyorum. Bir de öğretmenim diyorsun dedim. Sen yıllarca okulda tiyatro yapmışsın. Sen yıllarca okulda çocuk yetiştirmişsin. Ama senin sanata bakış açına yazıklar olsun dedim. Aynen bu cümleyi kullandım. Sen o zaman hiçbir şey verememişsin bu çocuklara. Hiçbir şey öğretememişsin dedim. Sen çok yanlış yoldasın dedim. Sen hatta e, bütün oyuncular adına, şarkıcılar adına annemin kurmuş olduğu cümleden dolayı özür diliyorum. Çünkü annemin kurmuş olduğu cümle hiç hoş cümle değil ve annem gibi düşünenlerin kurmuş olduğu cümle hiç hoş değil. Bunları açık yüreklilikle de ben paylaşıyorum. Madem sosyal medya ortamındayız, neden artılarımızı, eksiklerimizi paylaşmayacağız? Neden pozitif, hep pozitif mi konuşacağız ya? Yani sanki aile içerisinde olan hatalarımızı neden paylaşmıyoruz ki? Aile içerisinde aile bireylerinin söylemiş olduğu hataları da söylemek gerekiyor. Yani e, bunları söylemek lazım. Şimdi mesela benim anneannem e, Cesaretim Var mı Aşka, Kalp Çarpıyor Kalbim Bir Başka şarkısını, Güney'in şarkısını e, şu kumandayı versene de cesaretine de sana da demişti. Ben de dedim ki niye öyle söylüyorsun? Kadın dedim şarkı sözü yazmak için dedim zaman harcamış dedim. Senin kurduğun cümleye bak. Onun emeğine karşı küfrediyorsun dedim. İşte ben bu cahil insana laf anlatmaya çalıştım. Sevgili arkadaşlar, annem de cahillik yaptı. Ben anneme bütün şarkıcılar, oyuncular adına özür diliyorum. Çünkü şarkıcıların ve oyuncuların yaşamına dil uzattığı için, bunları yanlış e, hayatlar yaşıyor olarak gösterdiği için. Yanlış hayat nedir biliyor musunuz? Siz uyuşturucu kullanırsınız, yanlış hayattır. Siz Gayrimeşru, şerefsiz, haysiyetsiz, namussuz, emeksiz işler yapıyorsunuzdur. Bunlar yanlış işlerdir. Ama bunların haricindeki işler yanlış değildir. Oyunda bir emek vardır, oyunculukta bir emek vardır, şarkıcılıkta bir emek vardır, e, yazarlıkta bir emek vardır. Bakınız bestsellerlar, ben yemin ediyorum bestseller'ı, yazarlığı, roman yazmayı bir gecede yazmadım sevgili arkadaşlar. Bu benim en az bir beş altı ayımı aldı. E, senaryo yazmak mesela bir haftamı aldı. E, konuyla ilgili çeşitli yerlerde aradım, çeşitli yerlerden bilgi edindim. İngilizce öğrenmek benim zamanımı aldı. Ama ben bu öğrendiğim bilgiler sayesinde şu anda yurt dışıyla e, yazışıyorum. Başkasını devreye sokmadan kendim e, etkileşim içerisinde ola-, olabiliyorum. Bu cahilliklere son verelim. Ön yargılarımızı yıkalım. İlişkileri herkes her meslek dalında yaşar. İlla ki belli bir mesleğe bunu bağlamamak gerekiyor. E, bu çok yanlış bir söylemdir. Aksine insanlar arasında sınıfsal farklılık oluşturmaya çalışmaktır. Sınıfsal farklılıklar oluşturmayalım. Bunlar çok yanlış şeyler, yanlış gelenekler, cahillikler. Ben bunu açık yüreklilikle söylüyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Böyle düşünmeyin. Ortada var olan bir emek söz konusu, bu emeğe de saygı duyalım. Ve beni okumaya devam edin, beni izlemeye devam edin. Bu cahilliklere son verelim. Evet, akrabalarıma çok kırgınım. Bana çok büyük acılar verdiler. Çok büyük acılar, çileler yaşattılar. Ee, cahillikleriyle, hasetlikleriyle benim yapacaklarımı kıskandılar. Beni engellemeye çalıştılar. Kendileri her şeyi yaptılar. Allah ıslah etsin diyorum. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.